Herkese merhaba arkadaşlar. Transfer haberlerinin yeni bölümüyle karşınızdayım. Haydi başlayalım. Önceki videoda dediğim gibi Galatasaray Ederson'la mutlu sona yakın. Manchester City ile pazarlık devam ediyor. Oyuncu ile her konuda anlaşıldı. Fenerbahçe Douglas Nene için Salzburg ile anlaşmak üzere. Oyuncu önümüzdeki günlerde İstanbul'da olacak. Uğurcan Çakır Fenerbahçe yolcusu. İsmail Yüksek artı para karşılığında anlaşmaya yakın. İlerleyen günlerde kesinleşir. Galatasaray Wilfred Singo için teklif yükseltti. Yeni teklif 7,5 milyon euro kiralama, 17,5 milyon euro zorunlu satın alma opsiyonu önerdi. Milan, Chelsea'nin İtalyan defans oyuncusu Bastoni için yaptığı 43 milyon euroluk teklifi reddetti. Trabzonspor, Bastia forması giyen Chris Inayo Oloa ile 4+1 yıllık anlaşma sağladı. Manchester United, Crystal Palace'ın orta saha oyuncusu Adam Veretout için teklif yapıp yapmamayı değerlendiriyor. Napoli'nin yeni transferi Miguel Gutierrez sağlık kontrolleri için geldi. 20 milyon karşılığında anlaşma sağlandı. Eric Bailly Arabistan'ı reddetmişti. İspanya yolcusu Real Oviedo'ya gidiyor. Nicola Zalewski Atalanta yolcusu. 17 milyon euro anlaşma sağlandı. Denis Zakaria Suudi ekiplerinden Al Ahly ile alınıyor. Monaco'ya 45 milyon euro bonservis ödemeye hazır. Elche Andre Silva için Leipzig ile anlaşma sağlandı. Roma sol bek operasyonu olarak Tyrell Malacia ile temasa geçti. Beşiktaş da oyuncuyla ilgileniyor. Nottingham Forest Arnaud Kalimuendo'yu transfer etmek için anlaşmaya vardı. 31,5 milyon euro bonservis ödenecek. Utrecht, Borussia Dortmund'dan Sebastian Haller'i transfer ettiğini açıkladı. Werder Bremen'den sonra Union Berlin'de Derrick Köhn için Galatasaray resmi teklif yaptı. Galatasaray'da Davinson Sanchez Como'ya gidiyor iddiaları vardı. Ama geçtiğimiz günlerde sözleşme imzalandı. 2029'a kadar sarı kırmızılı formayı terletecek. Real Madrid, Rodrigo ve William Saliba karşılığında Arsenal ile takas anlaşması yapmayı değerlendiriyor. Atletico Madrid, Nahuel Molina için Wolverhampton 20 milyon teklifini kabul etmişti. Ancak oyuncu teklifi reddetti. İspanya'da kalmak istiyor. Okafor İngiltere yolcusu. Leeds United 20 milyon euro üzerine teklif sundu. Oyuncu 2029'a kadar sözleşme imzalayacak. Leon Bailey İtalyan ekiplerinden Roma talip. 2 ya da 3 milyon euro kiralama bedeli artı 22 milyon zorunlu satın alma maddesiyle transfer gerçekleşecek. Sancho Roma'yı reddetti. Farklı teklifleri değerlendirmek istiyor. Akıllarda hemen şu soru geliyor. Come to Beşiktaş. Neden olmasın? Beşiktaş, Atalanta forması giyen El Bilal Toure için teklif yaptı. Geçen hafta dediğim gibi Neom SC Barış Alper için teklifini 60 milyon euroya çıkardı. Pazarlık devam ediyor. Tottenham Eze için 55 milyon euro teklifte bulundu. Kesenin ağzını açtı. Herkese teklif yapıyor. Claudio Echeverri Bayer Leverkusen yolcusu. Kiralık olarak anlaşma sağlandı. Carlos Cuesta 6,5 milyon euro artı 2 milyon euro bonusla beraber Spartak Moskova'ya transfer oldu. Gaziantep'in yeni hocası Burak Yılmaz oldu. George Cardi Galatasaray adına Akanji için temaslarda bulundu. Tottenham'a Guardiola engeli. Savinho'nun takımdan yollanmasını yasakladı. Fenerbahçe'nin ilgilendiği Antony Galatasaray'ın radarında. Atletico Madrid Alexander Sörloth'un takımdan ayrılması için çözüm arıyor. Marsilya Rabiot'u kadrosunu düşünmüyor. Teklifleri bekliyorlar.
Liverpool, Marc Guehi'yi bitirmeye yakın. Pazarlık devam ediyor. Panathinaikos, Renato Sanches için Paris ile anlaşmaya yakın. Kiralık olarak Yunan ekibine katılması bekleniyor. Gençler Birliği, Hakim Ziyech'i kadrosuna katmakta istekli. Beşiktaş, sol kanat için Zuriko Davitashvili'yi gündemine aldı. Alexander Garnacho, Bayern Münih teklifini reddetti. Tek istediği kulüp Chelsea. Jakub Kiwior, Manchester United maçının kadrosunda yer almadı. Arsenal'dan ayrılabilir. Chelsea, Raheem Sterling için gelecek kiralama tekliflerine açık olduğunu belirtti. Jackson Tchatchoua 12,5 milyon bonservis ile Wolverhampton yolcusu. Nottingham Forest, Sevilla'dan Jose Angel Camaron için mutlu sona yakın. Rico Lewis'in transferi gündemdeydi ama oyuncu Manchester City ile 2030'a kadar yeni sözleşme imzaladı. Newcastle, Yoane Wissa için 40 milyon sterlinden fazla ödemeye yanaşmıyor. Ancak Brentford 28 yaşındaki oyuncuya 60 milyon sterlin bir fiyat biçti. Hull City, Beşiktaş ile Ahmetovic için transfer görüşmelerine başladı. Douglas Luiz, Nottingham Forest yolcusu. Anlaşma neredeyse tamamlandı. Lask, Jeremy Boateng ile yollarını ayırdı. 36 yaşındaki deneyimli oyuncu şu an boşta. Nikola Krstovic Atalanta'ya gidiyor. 25 milyon euro bonservis ile anlaşma sağlandı. Al Riyad forması giyen Bernard Mensah önümüzdeki sezon Al Nassr forması giyecek. Crystal Palace, Leicester City forveti Bilal El Khannouss'u transfer etmek için 32 milyon euro ödemeye hazırlanıyor. Eski Fenerbahçeli Marcel Tisserand Avustralya ekiplerinden Sydney FC'ye transfer oldu. 23 milyon euro artı 5 milyon euro bonservisle Ben Doak Wolverhampton yolcusu. Frenkie de Jong Barcelona ile yeni bir sözleşme imzalamadan önce tüm seçeneklerini değerlendirmek istiyor. Mevcut sözleşmesi 2026 yılında sona eriyor. Bakamolulu Adama Traore yeni sezonda Gençler Birliği forması giyecek. Real Madrid İbrahim Konate'yi 25 milyon euro kadrosuna katmak istiyor. Ancak İngilizler 40 milyon euro istiyor. Manchester City'den sonra Arsenal'de Rodrigo ile ilgileniyor. Rodrigo önümüzdeki sezonda Premier Lig oyuncusu olacak gibi duruyor. Juventus, Chelsea forması giyen Carney Chukwuemeka'yı kadrosuna katmak istiyor. Federico Chiesa takımdan ayrılmak istiyordu. Diaz'ın ayrılmasıyla beraber takımda kalmak istediğini belirtti. Geçen videoda dediğim gibi Ademola Lookman krizi devam ediyor. Inter transfer görüşmeleri tamamen sonlandırdı. Adem Lookman kulüple arası kötü. CSKA Moskova forması giyen Sekou Koita'nın Gençler Birliği'ne kiralık olarak katıldı. Tottenham Kubo'yu kadrosuna katmak istiyor ama oyuncuyla Atletico Madrid'le Paris'le ilgileniyor. Mamadou Sangare Lens yolcusu. Victor Boniface Milan'a gidiyor. İtalyan ekip Bayer Leverkusen'den 30 milyon euro satın alma maddesiyle kiralamak istiyor. Beşiktaş, Reims'te forma giyen Keito Nakamura için 15 milyon euro teklif gönderdi. Eski Beşiktaşlı Jackson Muleka Konyaspor'a transfer oldu. Wolverhampton Amin Adli'yi 29 milyon euro karşılığında transfer etti. Inter, Fenerbahçe'den Sofyan Amrabat ile ilgileniyor. Trabzonspor, Joaquin Pereira için Minnesota'ya bonuslar dahil 9 milyon euro teklif etti. Trabzonspor, Renato Sanches'i kiralık olarak kadrosuna katmak üzere. Napoli, Elif Elmas için Leipzig'e ilk teklifini gönderdi. 1,5 milyon euro kiralama bedeli artı maaşın tamamı karşılanacak. Ayrıca isteğe bağlı 11,5 milyon euro satın alma opsiyonu da eklenecek.
Gremio, Arthur Melo'yu renklerine bağlamaya yakın. Leipzig, Liverpool forması giyen Harvey Elliott ile kişisel şartlarda anlaştı. Önümüzdeki günlerde netlik kazanır. Chelsea, Brentford'dan Julio Enciso'yu transfer etmek için transfer çalışmalarını yürütüyor. Fenerbahçe, Edson Alvarez'i kadrosuna katmaya yakın. Jose Mourinho da oyuncuyu çok istiyor. Manchester United, Lucien Agouma'yı yakından takip etmeye başladı. West Ham, Fabio Vieira'yı transfer etmek için görüşmelere başladı. Nottingham Forest, deneyimli defans oyuncusu Matty Cash'i kadrosuna katmak istiyor. Victor Nelsson opsiyonlu kiralık olarak Verona'ya katılacak. Milan, Vlahovic için istekli. Bakalım önümüzdeki günlerde netlik kazanır. Paris FC, Frankfurt'tan Kevin Trapp'i 1 milyon euro karşılığında transfer etti. Aston Villa, Nicolas Jackson'ı almak istiyor ama 60 milyon euro gibi bir engel var. Bu parayı ödemek istemiyorlar. Başka yollar arıyor. Tottenham, Liverpool'un da ilgilendiği Nathan Collins için transfer çalışmalarını hızlandırdı. Barcelona gelecek yaz Julian Alvarez'i satın almak için 100 milyon euro toplamaya çalışıyor. Galatasaray, CSKA Moskova'nın genç orta saha oyuncusu Kilyaski listesine aldı. Sassuolo, Berardi ile 2029'a kadar sözleşme imzaladı. Manchester United, Camavinga'ya 69 milyon euro teklif etmeye hazırlanıyor. Manchester United, Angelo Stiller'in durumunu sordurdu. Oyuncuyla yakından ilgileniyor. Beşiktaş, Union Berlin'e Danilho Doekhi için anlaşma şartlarını sordu. Borussia Dortmund hem Chukwuemeka hem de Anselmino transferini bitirmek için İngiltere'ye gelecek. Manuel Lanzini, Vélez Sarsfield yolcusu. Real Betis geçen sezon kiralık oynattığı Antony'den memnun. Satın almak istiyorlar. Fenerbahçe, Kerem olmazsa B planı Sporting Lisbon'dan Genti Kastoma. Loic Bade Bayer Leverkusen yolcusu. 5 yıllık sözleşme imzalanacak. Vinicius Junior Real Madrid ile sözleşmesini yenilemek istemiyor. Bence naz yapıyor ama öyle değilse futbol dengeleri değişir. Çok özel bir oyuncu. Josip Brekalo Real Oviedo yolcusu. Luis Perez yeni sezonun Süper Lig ekiplerinden Gaziantepspor forması giyecek. Eski Galatasaraylı Yedlin Real Salt Lake'e transfer oldu. Kocaelispor Dinamo Kiev'den Oleksandr Şorota'yı bir sezonluğuna kiralık olarak kadrosuna kattı. Beşiktaş Rıdvan Yılmaz ile 3+1 yıllık sözleşme imzalayacak. Kartal yuvasına geri döndü. Manchester United Onana ve Altay'dan memnun değil. Royal Antwerp'den Senne Lammens ile ilgileniyor. West Ham Lorenzo Pellegrini kadrosuna katmak istiyor. Al Nassr 19 yaşındaki Brezilyalı forvet Ricardo Matias'ı transfer teklifinde bulundu. Flavio Nazio 6 milyon euro karşılığında Real Betis'te. Mönchengladbach Borussia Dortmund forması giyen Reyna'yı renklerine bağladı. Beşiktaş West Ham'ın sol beki Emerson'la ilgileniyor. Newcastle'ın defans oyuncusu Matt Targett Middlesbrough'a kiralık olarak katılacak. Kocaelispor Beşiktaş'tan Tayfur Bingöl'ü bonservisiyle transfer etti. Udinese Galatasaray'dan Nicolo Zaniolo'yu transfer etmek istiyor. Görüşmeler devam ediyor. Kerem Aktürkoğlu transferi yılan hikayesine döndü. Fenerbahçe'ye transfer olacakken Benfica ile Fenerbahçe'ye karşı ilk 11'de çıktı. Maçın ardından Benfica ile sözleşme yenileme kararı aldı. Al Ittihad Benzema'nın önerisi üzerine Casemiro'yu transfer etmek istiyor. Manchester City Deneyimli stoper Ruben Dias ile 2029'a kadar sözleşme imzalayacak. Manchester United yüksek maaş talepleri sebebiyle transfer etme şansını reddetti. Beşiktaş, Leicester City'nin stoperi Wout Faes için girişimlerde bulundu. Porto, Beşiktaş'ın ilgilendiği Deniz Gül'ü kadrosunu tutmayı planlıyor. Cruzeiro, Luis Sinisterra'yı kiralık olarak kadrosuna kattı. Lens forması giyen Andy Diouf Inter yolcusu. Milos Jokic bonservissiz olarak Boğaç Banza Luka'ya transfer oldu. Sheffield United kiralık olarak Ben Godfrey'i kadrosuna kattı. West Ham United, Barcelona'nın orta sahası Marc Casado'yu transfer etmek istiyor. El Ittihad, Rodrigo Mora'yı transfer etmeye hazırlanıyor. 70 milyon euro bonservis konuşuluyor. Inter, Yusuf Akçiçek için Fenerbahçe'ye resmi teklif yaptı. Sarı lacivertli kulüp teklifi düşük buldu. 20 milyon euro üstü teklif bekliyor. Galatasaray, Salzburg forması giyen Marius Krajgard'ı takip ediyor. Salzburg 15 milyon euro bonservisi bekliyor. Evet arkadaşlar, bir transfer videosundan sonuna geldik. Videoyu bu dakika kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Video like atıp yorum atarak destekte bulunabilirsiniz. Haftaya diğer videoda görüşmek üzere.